Ülkemizin ne yazık ki birçok konuda olduğu gibi sanayi alanında da stratejik planları yok. Günlük değişen planlarımız var. 5 yıl önce yok mu bir baba yiğit denilerek başlanılan TOGG yolculuğu bir anda yerine BYD'nin yapacağı turbo yatırımına bıraktı. Biz daha Cumhuriyet'in ilk yıllarında sanayi atılımlarına başlamış ve yolcu uçağı bile yapabilmiş bir ülkeyken sürekli değişen planlardan dolayı bir otomotiv markası üretemedik. Devrim, Anadolu, Kuş serisi romantik bir hikaye olarak geride kaldı. TOGG da sanırım öyle olacak. Açıkçası bir makine mühendisi olarak gerçekten bu duruma üzülüyorum. Çünkü ben de TOGG projesine yürekten inanmıştım. Sizlerle de neden BYD yatırımına Truva atı olarak baktığımı anlatacağım. Öncelikli olarak tarihe bir bakalım. Sanayi devrimi ve ilk arabanın yapılmasından yıllar öncesine gidelim. Biz, yani Türkler, nasıl Çin'den Almanya topraklarına kadar fetihler yaptık ve birçok coğrafyada yayıldık? Bunun başlıca sebebi teknolojiyi iyi kullanmamız. Peki nedir bu teknoloji? Yani tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Bu teknoloji atın evcilleştirilmesi ve okçularımızın at üzerinden ok atabilmesidir. Millet yazıyla tarımla uğraşırken bizimkiler de ata binme konusunda uzmanlaşmışlar. Hatta Moğollar bizden öğrendikten sonra bu konuda biraz daha ileri gidip posta teşkilatı kurmuşlar. Tarihi ilk pasaportu bu postacılara verilmiş. İletişim çok hızlı olduğu için Çin-Avrupa arasında Moğollar yıllarca hüküm sürebilmişler. O zamana göre muazzam bir hız bu. İşin özeti, teknolojiye sahip olan bir millet diğer milletlere boyun eğdirir. Bizler zamanla yeni teknolojilere adapte olamadık ve 1700 yılından beri her geçen gün geriye gitmekteyiz. Atatürk gibi büyük bir düşünür durumu biraz toparlamak için sağlam temeller atmış. Ancak çevremizdeki diğer ülkeler gelişmemize engel olmaktadır. Yani dış mihraklar ve iç mihraklar bir araya gelerek bunu sağlıyorlar. İşin şakası, yani her ülkenin dış mihrakları ve iç mihrakları var. Bu bahane olamaz. İşte Japonya, Kore, Çin gibi ülkeler bunun en güzel örneği. Teknoloji ve bilimin ilerlemesi açıkçası tatlı, sert bir bayrak yarışı. Bu bayrak aydınlanmaya çalışan Araplardan Avrupalılara ve oradan da Amerika'ya taşınıp Yıllar sonra tekrardan güneşin doğduğu topraklara geldi. Tatlı tarafı bilim gelişirken, hayatımıza yeni teknolojiler girerken, acı tarafı ise her teknolojiyi elinde tutan toplum diğer toplumları sömürmüş, aç bırakmış, köleleştirmiş, sonunda da ya soykırmışlar ya da asimile etmişlerdir. Bunların neticesinde Anadolu, Kuzey Afrika, Türkistan, Amerika kıtası yerleri yerlerine yeni toplumlar bırakmış. Bunları anlatmamın sebebi ise yeni sömürgeci güç olarak Çinlileri görmemdir. Adamlar önce kendi insanlarını sömürerek 30-40 yıl içerisinde muazzam bir ekonomik güce kavuştular. Bu kadar büyük bir ekonomik gücün ayakta kalabilmesi için yeni yerler bulmalı ve ticaret adı altında sömürmeliler. Aksi halde bu ekonomik güç içeri doğru çökecek ve ayakta kalamayacaklar. Zaten şu anda bunun zorluğunu yaşıyorlar. Şimdi biraz da kültürel olarak bu olaya bakalım. Teknoloji elinde bulunduran toplumların yaşadığı en büyük darboğazlardan biri nüfus. Çok kısa sürede gücü eline geçirdikten sonra yeterli nüfus olmadıkları için güçler ellerinde kalmaz. Örnek olarak 70'lerde ve 80'lerde Japonlar teknoloji konusunda bayağı bir ileri gitmişken nüfuslarının yaşlanmasıyla bir anda geride kaldılar. Avrupalıların da şu an yaşadığı en büyük problemlerden biri bu. Dışarıdan nüfus getirelim dendiği noktada da ilk başta güzel gözükse de uzun vadede ilgili toplumun çökmesine sebep olmaktadır. Çünkü bu organik olmuyor. Roma, Babil, Mısır bu gibi sebeplerden dolayı yok olmuştur. 30 yıl önce rüya bir kıta olan Avrupa bile şu an mültecilerden dolayı tüm sistemlerini çökertmiştir. Dil birliği, din birliği ya da başka herhangi bir birlik olmadan bu kadar farklı kültürün bir arada ilerlemesi çok zor. Amerika ve Çin ise biraz daha bu durumun dışında kalıyor. Yani Amerika'yı kuran abiler bizzat kendisi mülteci olduğu için sistemi de ona göre kurmuşlar. Çin zaten 2000 yıldır aynı yerdeler ve nüfusları açık ara ezici bir üstünlükte. Yani bu kadar köklü bir toplumu dışarıdan yıkmak o kadar kolay değil. Belki 2200 yıl önceki İngiliz ajanları olsa durum daha farklı olabilirdi. Ancak tarih bize gösteriyor ki refahta yetişen jenerasyon yenilmeye mahkum. Avrupa'nın refah dönemi de Avrupa'yı bitirdi diyebiliriz. Belki de sırf bu yüzden Ukrayna'da, Balkanlar'da savaşlar görüyoruz. Tekrardan kendilerini canlandırmaya çalışıyor olabilirler.
Şimdi Çinlilerin kültürüne bakacak olursak yani bu kültür daha yeni yeni dışarıyı sömürmeye başladı. Avrupalıların 1700 yıllarda öğrendiği tecrübeleri, yani sömürme tecrübelerini yeni öğreniyorlar. Yani Avrupa'ya, Amerika'ya iş yapan tedarikçiler bilir ki bu ülkelere yapılan ticaret Araplarla, Ruslarla ya da Çinlilerle yapılan ticarete göre çok daha insaflıdır. Çünkü bu ülkeler sürdürülebilirliği çok eski yıllardan tecrübe etmişler. Sömürürken insaflı olmazsan bir noktadan sonra sömürecek toplum kalmaz. Çin yeni yeni Afrika'ya Avrupalılar gibi yayılıyor. Açıkçası bizim ülkemiz de onlar için güzel bir pazar. İşin özeti Çinliler biraz aç kurt gibi bizim masamıza gelecekler. Yani bunun küçük örneklerini telefon fabrikalarında gördük. Xiaomi fabrika açtı, birçok işçi çalıştı ancak yani bir Avrupa kültürü gibi veya bizim kültürümüz gibi değiller. Şimdi bayrak yarışı neden tekrar güneşin doğduğu yere geldiğini vurguluyorum. Çünkü adamlar çok çalışıyorlar. Yani robot gibiler. Yani bu çalışma temposuna çok çok büyük genel yapay zeka yapmadığınız sürece baş etme imkanınız yok. Bir de adamlar zaten bu yapay zeka konusunda da çok ileri noktadalar. Amerika ile yarışıyorlar. Ama Amerika'nın ivmelenmesi biraz daha yavaş Çin'e bakacak olursak. Çin'in bir de sürdürülebilirlik olayını çözmesi durumunda bu bayrağı da uzun yıllar taşıyacağını düşünüyorum. Şimdi bu kadar geçmişe gittikten, kültürden bahsettikten sonra tekrar günümüze bakacak olursak BYD'nin yatırımı neden Türk otomotiv sanayisini bitireceğini iddia ediyorum. Şimdi ben de bir makine mühendisiyim. Her ne kadar TOGG projesinde çalışmamış olsam da hani benim de çocukluktan beri en büyük hayallerimden bir tanesi bir Türk markanın premium bir aracını yollarda görmek. Siyasi emellere alet edilmese ve belki bir yıl daha çalışılsaydı çok daha iyi bir TOGG görebilirdik. Ancak üzülerek belirtiyoruz ki yok bir baba yiğit diyen adam dahi, yani hiç kimse TOGG'a binmiyor. Hala bütün siyasilerin altında Alman, İngiliz, Amerikan arabaları görüyoruz. Halbuki devlet alacağı tüm araçları TOGG'a çevirse yeni yatırımlarla TOGG'u ölü doğmamış bir proje yapabilirdik. Yani Cumhurbaşkanı'nın binmediği bir TOGG'a Cumhur neden binsin?
Bir konumlandırılma da yapılamadı. Yani ekonomik mi olacak, lüks mü olacak, fiyat performans ürünü mü olacak bir cevap yok. Zamanında Führer Hitler de bir halk arabası yapma hayaliyle Volkswagen'i kurdurttu. Ama bir hikayesi vardı. Yani her Alman arabaya binecekti. Bizde böyle bir şey yok. Yani siyasiler mi binecek bu arabaya? Yoksa her Türk vatandaşı mı binecek? Yoksa alınacak bu araçlar otoparkta mı yatılacak? Yani tam bir muamma. Yani gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. TOGG şu an zarar etse de çok güzel bir proje. Ekibi de gayet işini bilen, liyakatli bir ekip. Daha güzel yerlere gidebilirdi. Ta ki BYD'nin yatırım yapacağı haberini alana kadar böyle düşünüyordum. BYD'nin 1 milyar dolarlık yatırımı ve doğrudan 1000-5000 kişi istihdam edeceğini birçok insan sevindi. Yani ilk etapta düşününce güzel geliyor. Ama şimdi daha derin düşündüğümüz zaman Tesla'yı, otomotiv sektörünü, BYD'yi, Türkiye'nin durumunu, bunların hepsini bir araya getirince hani bu Türk otomotiv sanayisi için bir intihar olacağını yani karar verdim. Şimdi Türk otomotiv sanayisi 50 yıldır tırnaklarıyla kazıya kazıya bu noktaya geldi ve <clears throat> bu tecrübeyle TOGG'u üretti. BYD ise mevcut tedarik zinciri altyapısına aykırı bir firma. Şimdi örnek verecek olursak Ford burada fabrikası var ancak birçok da tedarikçisi var. 1000'in üzerinde belki 10.000 tane bilmiyorum tedarikçisi var. Her birinden bir parça alıyor ve bu parçalar fabrikada montajlanıp teslim ediliyor. BYD'de ise durum böyle değil. Yani cam ve lastik dışında her şeyi kendisi üretiyor. Yani bu yeni tedarik zinciri modelini Tesla ve BYD çok iyi uyguluyor. Zaten bundan dolayı diğer Avrupalı ve Amerikalı firmalar bu yarışa dayanamadı ve elektrikli araç yapmaktan çoğu vazgeçiyor. Hatta Tesla bile ucuz araç konusunda farklı yollara gidecek gibi duruyor. Şimdi BYD'nin Tesla'dan bir diğer farkı da Çin devletinin elektrikli araç konusundaki siyasi kararları. Yani adamlar bütün teknolojik öğrenilen her şeyi bir üniversiteye yolluyor ve herkesin bir anda öğrenmesini sağlayan ortak hareket ediyorlar. Çin bunu en son hani ipek üretme konusunda yapıyordu. İpek üretme teknolojisini kimseye uzun yıllar vermediler. Şimdi bunlar bu edindikleri tecrübeyi de teknolojiyi de kimseye vermek istemeyecekler. Yani bizim ülkemiz ve işte diğer üretim yerleri biraz tamamen depo gibi kullanılacak. Çünkü asıl kritik konu gümrük birliği. Hani Avrupa Birliği Bu konularda çok, her konuda olduğu gibi bu konuda da çok hantal. Bürokrasisi gelecek tehlikelere anında müdahale edemiyor. Ve bu durumda da Türkiye'de Gümrük Birliği'ne üye olduğu için bir bypass olacak. Yani bunu belli bir zaman geçtikten sonra illaki buna birileri şerh koyacak. Ama tabii ki hemen olmayacak bu olay zaten, hani buna şerh koyana kadar da zaten atı alan Üsküdar'ı geçecek. Ya bu rekabete yani bir de ucuza araç sattıkları gibi, yani ucuza mal ettikleri gibi bir de Çin'den aldıkları teşviklerle, devlet teşvikleri ile iyice ucuza araç satıyorlar. Yani buna yani Ford da dayanamaz, Fiat da dayanamaz. Bizim yerli tedarikçilerimiz, yerli markalarımız hiç dayanamaz. Yani aklı olan otomotiv tedarikçisi biraz daha farklı alanlara yönelmeli. Aksi halde bu sadece TOGG'un değil, onların da sonu olacak. Aslında rekabet her zaman iyidir. Ancak bu gerçekten çok asimetrik bir rekabet. Burada devletimizin, Sanayi Bakanlığı'nın daha akıllı hareket etmesi gerekir. Yani hala geç değil. Bu 1 milyar dolarlık yatırımdan vazgeçilebilir. Bu para BYD için yani çerez parası bile değil. Şimdi BYD ile anlaşmamız için Türkiye'ye en az 100 milyar dolar yatırım yapması gerekir ki masaya oturalım. Ya bir de tedarik zinciri konusunda 40 yıldır, 50 yıldır tırnaklarımızla kazıdığımız otomotiv tedarik zincirinin bozulmayacağına da güvence vermesi gerekir. Sadece gelip burada Ar-Ge merkezi açacağım, üretim üssü açacağım demek de olmuyor. 5000 istihdam yaratırken bir anda 100 bin kişinin işsiz kalmasına sebep olabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bizim yıllık Çin'e ithalatımız 29-30 milyar dolar. Ama yaptığımız ihracat 5 milyar doları geçmiyor. Yani ciddi bir ticaret açığı var. Ki bizim yolladığımız ihracatın çoğu da büyük ihtimal ham madde. Tam tersi yani ithal ettiğimiz ürünlerin çoğu da çerçöp. Yani Alibaba'dan, Temu'dan, oradan buradan dünyanın garip garip şeylerini alıyoruz ucuz diye. Yani mevcut Gümrük Birliği ile BYD bizim üzerimizden Avrupa'ya açılacak. Bu onlar için mükemmel bir silah olacak. Yani bu kozu iyi kullanmamız gerekiyor. O yüzden 100 milyar dolar en az bir yatırım yapması gerekiyor ki ülkeye 5 yıl içerisinde. Biz de diyelim ki tamam, yani bu karşılıklı win-win olur. Ama 1 milyar dolarlık yatırım sadece yani bizim mevcut otomotiv sektörünü yani bombalar yani.
Bu işin bedeli kesinlikle 1 milyar dolar ve 5000 istihdam değil. Çünkü 5 yıl sonra bir bakmışız bambaşka bir noktaya gelmiş. Bir de bu işin robot tarafı var. Yani robotlar iyice ucuzladı. Önceden çok daha büyük fabrikalar bu robot kolları kullanıyorken artık yani proje bazlı imalatlarda bile robotlar kullanılabiliyor. Yani çalışan sayısı, çalışana ihtiyaç çok daha azalacak. Sadece bu fabrikada düğmeci diye tabir ettiğimiz insanlar çalışacak. Yani özet olarak umarım Sanayi Bakanlığı'ndaki aklı selim insanlar bu yatırıma karşı dururlar ve bu yatırım iptal olur. Yoksa bir bakmışız 5 yıl sonra BYD'nin ve diğer Çinli markaların araçlarını sadece sokaklarda görürüz. Bizim ürettiğimiz araçlar da olmaz.